Sizin için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Bizim bugünkü durağımız değerli izleyicilerimiz Kocaeli Gölcük oldu. Peki Gölcük'te neredeyiz? Ee, tabii ki Sami Bey'in yanındayız. Sami Bey kimdir? Neler yapar? Buradaki faaliyetlerimiz, ürünlerimiz, ürün gruplarımız neler? Tüm, tüm bu soruların cevaplarını Sami Bey'den alacağız. E, lakin alabilmemiz için önce Sami Bey sizi bir tanımamız gerekiyor. E, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Bize ve izleyicilerimize çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bize ve izleyicilerimize e, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Sami. Ee, Gölcük'e yeni taşındım. Beş aydır buradayım. Bu sektöre yine girdim. Yani daha önce farklı bir işteydim. Ama kısmet buraymış, buraya geldik. Yani şansımızı, kısmetimizi burada arıyoruz.
Biz burada görüyoruz e, çok güzel çeşitlerimiz var, e, çantalarımız var, aksesuarlarımız var, bin bir çeşit modellerimiz var. E, bu modellerimizin kalitelerinden, e, bu modellerimizden, ürün yelpazelerimizden bize ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Şimdi ürün çeşidi çok. Gözlükten tutun da anahtarlık, çantalar mesela hepsi de var. Mesela bunlar normaldir, emitasyondur ama bizim çelik grubumuz da var. Onlara kararma falan olmaz.
Garanti sağlıyor musunuz?
Tabii çelik de sağlıyoruz. Ama diğerlerinde yani garanti veremiyoruz.
Çelikte sağlıyor.
Yani alan müşteri de bunu biliyor yani.
Gümüş olarak.
Gümüş yok. Sadece normal emitasyon ve çelik grubumuz var.
Peki Sami Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yavaş yavaş röportajımızın da sonuna geliyoruz. Ee, Sami Bey ve işletmesine de aynı zamanda teşekkür ederiz. Bizim bugünkü durağımız Kocaeli Gölcük'tü. Gölcük'ten herkesi selamladık, güzel işletmemizi tanıttık. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Sami Bey vardı. Ürünlerimizi, ürün gruplarımızı, ürün çeşitliliklerimizi, kalitelerimizi, güvenimizi, müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetleri, burada neler yaptığımızı, her şeyi konuştuk. Tüm gerekli bilgileri Sami Bey'den aldık ve işletmemize herkesi bekliyoruz diyoruz. Bugünkü durağımız burasıydı. Bir sonraki durağımızda selamlaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.